Herkese merhaba diyoruz. Bir gün daha. Bugün e, tabii dünden kalan bir acımız var. Gerçekten e, üzüntü ifade edecek sözcük bulmakta zorlanıyoruz. E, Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi <clears throat> dördüncü sınıf öğrencisi. Yani ona da üzülmemek elde değil gerçekten. E, kopya çekerken kendisini yakalayan öğretim araştırma görevlisi Ceren Damar'ı yeni evlenmiş gencecik bir kadın. Pırıl pırıl bir beyin. Önce silahla vuruyor. Sonra bıçaklayarak öldürüyor. Yani anlamak mümkün değil. Gerçekten anlamak mümkün değil. Ne oldu böyle? Daha önce de biliyorsunuz Osman Gazi Üniversitesi'nde bir araştırma görevlisi hani bir katliam yaptı. Böyle bazen bakıyorum da dinliyorum. Bazıları her şeyi sadece dışarıya göre görüyor. Yani işte psikopatik bazı vakalar sanki sadece Amerika'da, sanki sadece Avrupa'da görülüyor gibi. İşte diyorlar ki yok okullara girdiler de öğrencileri taradılar. Ne farkı var? Yani papağanı öldüren, boğarak öldüren, işte sağa sola bomba koyan, insanları yakan ve işte geçen yılın rakamını verdik, dört yüz kırk anneyi, kadını, eşini öldüren. Yani neresinden baktığınız, nasıl baktığınızla ilgili bir şey. Ama Ceren Allah rahmet eylesin diyoruz. Yani kocasına, anasına, babasına, akrabalarına Allah sabır versin diyoruz. Öbürü katil. yirmi üç yaşında katil damgası. Babası özel harekatçı. Babasının silahı. Ya Allah aşkına özel harekatçı bir baba bu kadar mı tecrübesiz? O silah nasıl evladının ulaşabileceği bir yerde? Göz altında şimdi. Ama ne yapılacağını ben de merakla bekliyorum. Silah her yerde olacak, olması gereken bir şey değil. Herkesin taşıyabileceği bir şey de değil. Sizin de e, yakından tanıdığınız benim bir gazeteci arkadaşım anlatmıştı bunu. Ruhsat, taşıma ruhsatlı silah almıştı. Sonra bir gün basit bir kavgaya karışıyor ve arkadaşım bana dedi ki bir baktım silahımı çekmişim ve karşımdaki insanın alnına dayamışım. O günden sonra bir daha silah taşımadım dedi. Kolay değil bu silah taşımak. Bulundurmak kolay değil. Belki size bir yayında söz etmiş olabilirim dostlar. Çok değil. Geçen sene ben onu yaşadım. Senenin başındaydı galiba. Arkadaşlarımla bir pastaneye hafta sonu brunch'a gitmiştim. Genç bir çift geldi. Kadın sanıyorum lavaboya gitti. Erkek de o sırada e, montunu çıkardı.
Koca bir silah belinde. Burası halka açık bir pastane. Ankara'nın önemli markalarından bir tanesi. Koca bir silah çıkardı. Belinde koca bir silah. Gerçekten bayağı büyük bir silah. Ben de tutamadım kendimi. Dedim ki silahınız görünüyor dedim. Çünkü biliyorum. Yani e, bu şekilde açık göstermek e, şeye giriyor. Neydi? Yani yasalara aykırı bir durum. Ama çok da emin değilim. Dedim ki silahınız görünüyor dedim. Adam bir pişkinlikle ne o dedi, rahatsız mı oldun dedi. Onun üzerine yarım, yanımdaki arkadaşım ayağıyla dürttü bana. Sustum, bir şey demedim. Sadece pardon şunu dedim. Etrafta çocuklar var dedim. Ben rahatsız olmadım da dedim. Ve o, o silahıyla oraya oturdu. Teşhire giriyor. Tam sözcük bu. Çünkü sonra aradım bir iki emniyet müdürü arkadaşıma. Bunun ne olduğunu söyledim. Evet. Dedi ki bu da teşhire girer, suçtur dedi. Sadece diziler değil dostlar. Yani müzik kliplerine bakın. Müzik. Spora bakın. Müzik kliplerinde ne kadar çok şiddet var. Vurdu, kırdı. Cam kırma, duvara çarpma, kadını dövme. Aklınıza ne gelirse var. Müzik klipleri ya. Daha önceki yayınlarımda da bunu ifade etmiştim. Gerçekten çok yazık. Diziler, zaten bir diziyi izleyin. Ya dakikada altı yüz on yedi kişi öldürülüyor. Bu kadar bilinçli bir babanın silahı bu şekilde açık bırakması, hele hele çocuğunu da tanımamış olması ayrı bir vakadır. Söyleyecek laf bulamıyorum. Ama gelin gerçekten meselenin özüne yaklaşalım. Artık hepimiz trafikte basit bir suç konusunda bile, kusur konusunda düzeltiyorum, uyarı yapmak cesaretini kendimizde görmüyoruz. Çünkü toplum çok gergin. Çünkü hayatın her alanında aslında bir şekilde şiddeti içselleştiriyoruz. Şimdi gelin en önemli dil, siyasetin dilini konuşalım. Ben kaç gündür burada tekrar tekrar vurguluyorum. Yeni bir seçim sürecine giriliyor. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bütün muhalefeti terörle yan yana gösteriyor. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan ihanet sözcüğünü C H P ile Kemal Kılıçdaroğlu'yla yan yana koydu. Dostlar, bu kabul edilebilir bir dil değil. Buna itiraz etmeli. Buna en başta da Cumhuriyet Halk Partisi itiraz etmeli. Kemal Kılıçdaroğlu itiraz etmeli. Ve de aklı başında bütün AK Parti yöneticileri, AK Parti'ye destek veren, M H P yöneticileri, M H P'ye destek veren herkes buna itiraz etmeli. Bu doğru değil dostlar.
Dün bir şekilde size ifade etmiştim. Geçen gün bazı dostlar sordular ne okuyorsunuz diye. Ben çok kitabı aynı anda okuyorum. Böyle bir özelliğim var. Ama Sina Akşin'in kısa Türkiye tarihinden size söz etmiştim. Dün bakın e, yine birazcık söz ettim ama bu kez o ilgili bölümü size okumak istiyorum. Bu kısa Türkiye tarihi görünüyor mu? Sina Akşin'in. Ee, İttihat Terakki artık gerçekten başarısız olmuştur. Trablus'ta bir ciddi yenilgi var ama asıl Balkanlarda müthiş bir yenilgi var. Masaya oturulmuş Osmanlı'nın her tarafı teslim alınmış neredeyse. İdaresi, toprakları, şuyu buyu. Edirne, Kırıkkale Bulgarların işgaline girmiş. Şimdi Sina Akşin bunu değerlendiriyor. Size özetini yapacağım. Ağır bir yenilgi diyor. Nedeni ne olabilir ki diyor. Yani Osmanlı diyor silah ve teçhizat bakımından karşısındakinden o kadar güçsüz değildi. Ama Mahmut Şevket Paşa ki İttihat Terakki'ye karşı gücü ele geçiriyor. O e, iktidarda şu anda. Bayağı da harcama yapmıştı diyor bu amaçla diyor. Ama diyor tabii ki ikmal, iletişim, bazı hatalar olmuş olabilir. Onlar ayrı. E, ve sonuçta da yenilginin baş sorumlusu Harbiye Nazırı, işte Nazım, e, Nazırı Nazım Paşa tabii diyor. Ve de Ahmet Muhtar Paşa da e, Ahmet Muhtar Paşa ile Kemal Paşalar diyor. Bu kısmını geçtim. Şu bakımdan da sorumludurlar ki böyle bir ölüm kalım mücadelesinde bile İttihat ve Terakki'ye karşı kavgadan vazgeçilmemiş. Bakın en ağır savaş yaşanıyor. Osmanlı habire toprak kaybediyor. Ama o dönemde bile iktidardakiler İttihat Terakki biraz geriye çekilmiş, mecliste çoğunluğu da olsa onunla e, diyor ki e, Sina Akşit mücadele ediyorlar. Kavgadan vazgeçmiyorlar. Bir ulusal birlik havası, bir oydaşma yaratılmamış. Buradaki oydaşmayı uzlaşma olarak okuyalım dostlar. Trablusgarp Savaşı dolayısıyla ülke bir oydaşma kırılması zaten yaşamıştı diyor. Oydaşma kırılmasına uğrayan bir ulusun, çok önemli, oydaşma kırılmasına yani uzlaşmayı sağlamamış bir ulusun, bir halkın savaşta başarılı olması çok zordur. Evet, Sina Akşin'in kitabından bunu okudum. Bugün diyeceksiniz ki evet o koşullar yok. Ama Türkiye çok kritik bir süreçten geçiyor. Dışarıda Suriye'de neredeyse savaşın içinde. Savaş. İçeride bir ekonomik kriz. Herkesi etkileyecek ve etkiliyor.
Peki bu tablo karşısında, içeride ve dışarıdaki bu tablo karşısında iktidarın muhalefete karşı izlediği bu söylem ki muhalefetin sesi çıkmıyor, çıkamıyor. Çünkü kendisini ifade edeceği bir alan bırakılmadı. Vuruyor iktidar, vuruyor Erdoğan, vuruyor Bahçeli. Sonuç, toplum ayrışıyor. Sinirler geriliyor. Sinirler gerilince bu hayatın her alanına yansıyor. Hayatın her alanına yansıyor. Ne olur dostlar, siz siz olun, sakın trafikte şurada burada tartışmayın. İçinizden ona kadar sayın, yürüyün gidin. Sakin olalım, evet. Dostlar böyle yayına giriş yaptık. Ee, sizden ricam yayını bir hepimiz paylaşırsak aşağıdaki üç beyaz düğmeden diğer dostlarımızı da buraya davet edersek size minnettarlığımı belirtirim. Bu arada YouTube aboneliğinizi de anımsatayım ve bütün sosyal medyada desteklerinizi beklediğimi de ifade edeyim dostlar. Siyasetin bu dilinden vazgeçmesini şart görüyoruz. Hoşgörü olmalı. Projeler konuşulsun. Nasıl daha iyi yönetirim konuşulsun. Yani karşındakini düşmanlaştırarak, ötekileştirerek, ayrıştırarak yol alma. İyi idare edeceğini, projelerini göstererek oy al. Yol al. Bunu yapmak lazım. Yeter artık. Gerçekten bir tıkanma noktasındayız. Ve hayatın her alanına bu sertlik, bu şiddet söylemi yansıyor. Bize seyrettirilmek istenen dizilere bakın. Hepsi böyle. Neden bu özendirme? Niye bu kadar silah ruhsatı verme gereği duyuluyor? Neden? Gencecik insanlarımız, beyinlerimiz gidiyor. Gerçekten. Söyleyecek söz bulamıyorum. Neyse e, yine e, fırsat bu fırsatken Sina Akşin'in e, kitabından söz etmişken e, kısaca elimde olan e, kitapları da şu anda e, sayfa sayfa okudum. Kitapları da öyle hızla bir tanıtmak istiyorum. Gönderilmiş, yönlendirilmiş erkek erkek diye bir psikolojik e, bir kitap. Bunu doğrusu bir restoranda karşılaştığım, bizi seven bir arkadaşımız illa oku dedi. Onun için okuyorum. İrfan Değirmenci'nin Herland'ını okumaya başladım. E biraz yol almışız. Evet. Bu <clears throat> The Alchemist, kimyacı, çoğunuz okumuşsunuzdur. Ben Türkçesini okudum. Doğrusu bunu bu yaşta da olsak İngilizcemi e, en azından unutmamak ya da biraz daha ilerletmek için e, İngilizce çalışması çerçevesinde okuyorum. Mustafa Kemal ve İsmet Paşa e, okudum. Bunu bitirdim yakın zamanda. Onu söyleyeyim. E, Saygı Öztürk'ün Hayalet İmamı'nı Adil Öksüz on beş Temmuz'un E, yöneticisi, yönlendiricisi bir numarası direkt e, Fethullah Gülen'e bağlı çalışıyordu. Ama maalesef e, aynı plakalı araçla, sır plakalı araçla İstanbul'dan Ankara defa, Ankara'ya defalarca geldiği halde, Fethullah Gülen'e defalarca gidip görüştüğü halde maalesef ve e, Akıncı Üssü çevresinde o gün arazi bakmada yakalanırken gözaltına alındı ve serbest bırakıldı. Sırra kadem bastı. Bu da <clears throat> Elif Çongur, editörüm, kardeşim, e, köşe gönderinin bir metre kadar gerisi diye e, spor yazıları yazıyor Hürriyet nokta com nokta tr'de. E, çok keyifli. Bunu da böyle bir iki bölüm, e, bölüm bölüm okuyup gidiyorum. E, kimi yolda birlikte taşıdıklarım, kimi başucumda bulundurdum, kimi salonda e, bulundurduğum kitaplar iyi oluyor. Gerçekten bilgiyle e, donanmakta hiçbir e, zarar yok. Keşke daha çok okuyabilseydim. Herkesin e, herkesin de okumasını tavsiye ederim. Şimdi okuduğum kitabı bağışlamayı düşünür müyüm? Yani düşünürüm de ama şu anda doğrusu o noktada değilim. Ama eninde sonunda tabii ki e, bir miktar kitabım var. Arkadakiler de e, yani çok büyük kısmı okunmuştur. Onu size söyleyeyim. E, bu tarafta da var. O ayrı. Zaman gelince bunu değerlendireceğim ama ben e, kitaplarımı seviyorum. Ve hepsini de zaten çize çize okurum. Lütfen siz de bu anlamda kitaplara acımayın. Altını çizin. Tekrar dönüp baktığınızda e, ciddi bir kolaylık oluşturuyor. E, biriktireceğiz. Sonra bakacağız. Bakarsınız evet eninde sonunda yaş belli bir kemale erince diyelim. E, belki bir kütüphaneye bir yere başlarız. <laughs> Bu Degmel inceme sürekli olarak benim Amerika'daki dolarlarımı soruyor da e, cidden anlamış değilim. Bir bildiğim var, hep soruyorsun. Ben de sana diyorum ki ya bir dolarım yok diyorum. Hani bir dolarım yok. Eğer senin bildiğin bir hesap varsa söyle bana da ben de öğreneyim. Hani bir dolar bile olsa hemen gidip çekeceğim, merak etme yani. E, kesinlikle çize çize okumayı çok tavsiye ediyorum dostlar. Bugün biraz <clears throat> ekonomiyi de konuşmamız gerekiyor gerçekten. E, dövizde yine bir artış var. Enflasyon rakamları açıklandı ve yüzde yirmi enflasyonla e, yılı kapattık. E, Berat Albayrak Maliye ve e, Hazine Bakanı çok mutlu. Çünkü Eylül ayında akılan, e, şey açıklanan yeni ekonomik programın hedefleri tutturulmuş. Eyvallah, yılbaşındaki hedefleri de bayağı tutturdunuz ha. Hiçbirisini tutturamadınız. Şimdi bununla geçiştiremezsiniz. Ve büyük bir baskılamayla bunlar tutturuldu. Bu da bir gerçek. Ama yüzde yirmi enflasyon. yüzde yirmi enflasyonu yaşadı. Emekli, işçi, dar gelirli yüzde on zamla yetindi. Şimdi Düğün dernek bayram havalarında iktidar medyasına baktım. Emekliye, memura yüzde on zam. Yüzde on ya. Yüzde on. Sadece bir kez de doğalgaza, petrole yaptığınız zam yüzde on. Nasıl bu dar gelirli geçinecek? Onu düşünen yok. Gerçekten düşünen yok. Onu size söyleyeyim. Ama zenginler, ah, keyifler yerinde. Söyleyeyim size. Oraya aktarılan kaynaklar oldukça ciddi. Ee, iktidar bir şekilde seçimlere kadar bu ekonomik krizi hissettirmeden götürmeye çalışacak. Aslında bu yönde de kararlar alıyorlar, uyguluyorlar. Baskılamalar, işte polisiye tedbirler, zabıta tedbirleri, şunlar bunlar. Ama geleceğe yönelik baktığımızda bunların bir sonuç yaratmayacağını hep söylüyorum. Birazdan Durmuş Yılmaz'dan e, alıntılarla da bunu ifade edeceğim. Şimdi Merkez Bankası Genel Kurulu toplantısını erkene çekmiş. Bu haberi göreniniz vardır, belki görmeyeniniz vardır. Normalde Nisan ayında yapılırken olağanüstü Genel Kurul on sekiz Ocak'ta yapılacakmış. Ve burada e, Durmuş Yılmaz'ın da söylediği eski Merkez Bankası Başkanı, onun ifadesiyle kriz dönemlerinde Merkez Bankası çok kâr edermiş. Şimdi de bir sekiz on milyarlık bir kâr var. Bu yüksek bir kârmış. Bunu erkene alarak genel kurulu hazine kendisine gelir olarak, kaynak olarak alacakmış. Yani oradan yaklaşık altı yedi milyar liralık bir gelirden söz ediliyor. Bu amaçla olağanüstü toplantıya çağrılıyor. Oradan da bu kadarlık bir kaynak bulunacak. Ama bunun doğru olmadığını Durmuş Yılmaz söylüyor. Bizim hep tekrarladığımızda bir gerçek var. Ekonomik krizi bu tip önle, sadece ekonomik önlemlerle durduramazsınız diye. İşte bakın dövizde yeniden bir beş buçuğa doğru gidiş başladı dolarda. Ee, şey, euro altı lirayı geçti. Düşer, tekrar çıkar. Ama hani beş yirmiye düştü diye düğün dernek bayram edenler bakın neredeyse bir haftada yüzde ona yakın bir değer kaybı söz konusu. Yüzde beş diyelim hadi. Özür dilerim, yüzde beş. Şimdi bakın gerçekten Durum, Durmuş Yılmaz'ın e, Twitter adresine girdiğinizde bir sabit tweet var. Orada diyor ki çok katılıyorum buna. Hep söylediğim şey gerçekten. Derelerinden petrol aksa, dağlarından altın fışkırsa, eğer adalet kavramı yoksa ve kurallara göre değil, duruma göre adalet benimsemişseniz ülkede ekonomik gelişmeden ve kalkınmadan bahsedemezsiniz. Bu kadar güzel başka kim ifade edebilir? Hep söylediğimiz bu. Önce kurallar, adalet ki herkes kendisini geleceğe yönelik olarak huzur içinde hissetsin ve yatırımını ona göre yapsın, planlamalarını ona göre yapsın. Ama yok, iki ay sonrasını göremiyorsunuz. Daha kötüsü hiçbir e, yargısal güvenceniz yok. Yargı iktidarın iki dudağı arasına bakıyor.
Şimdi Allah göstermesin yani o dediğiniz olmaz, olmamalı. Ama bu tedbirlerin seçim sonrasında ciddi bir yansıma yapacağı ortada. Çünkü palyatif tedbirler, yani geçici tedbirler alınıyor. Gerçekçi değiller. Ayağını yorganına göre uzat. Çok doğru. Ama bazı lükslerden hiç vazgeçilmiyor. Yani böyle bir dönemde örneğin bazı bakanların çift emekli maaşını da almasını ne anlamı var? Siz emeklilikte yaşa takılanlara hiçbir itibar, e, iltifatta bulunmuyorsunuz maddi anlamda. Ama iş buraya gelince al bakalım. Senin hakkın kaç kişi? on kişi. İhtiyacım var. Hiçbirisinin de ihtiyacı yok. Yani örneğin Cumhurbaşkanı işte e, bu da eleştirilen bir şey. Ben de katılıyorum. E, galiba yirmi altı bin liraydı değil mi bu yılki zammı? E, Cumhurbaşkanı mesela bundan feragat edebilirdi. Sembolik bir gösterge. Ama yok. Hani diyoruz ki lüksten vazgeçiyoruz ama Cumhurbaşkanı ihtiyaç olmadığı halde e, kimilerine göre beş yüz milyon dolarlık yeni bir uçak alıyor. İhtiyaç yok. Var. Emeklilikte yaşa takılanların hemen emekli olması iyi bir şey mi? Size şunu söyleyeyim. Genç emeklilik iyi bir şey değil. Ama benim eleştirim ona öyle davranırken buraya böyle davranmak. Şimdi asgari ücret diye gıdım gıdım yükseltme yapıyorsun. Ama sonra dönüyorsun iş adamlarının borçlarıyla ilgili aman Allah'ım. Yüz milyonlarca lirasını affediyorsun. Ya işte kadıncağız boş e, çikolata kutusunu almış eve götürecek diye hırsızlıktan mahkum oluyor. Ama ne hırsızlar ortalıkta dolaşıyor. Milyonları çalıyorlar. Buluyorlar kılıfını. Çünkü paraları var. Adalet burada lazım işte. Bunun için sorun var, sıkıntı var dostlar. Ee, bir konuya daha değinmek istiyorum hızla. Daha doğrusu iki konu. Ee, metrobüs kazası var bugün. İstanbul'a çok sık gidiyorum bu sıra biliyorsunuz. Metrobüsü çok kullanıyorum ve hep söylüyorum. Metrobüs durakları felaket. Derhal önlem alınmalı. Yani daracık yerden insanlar yürüyüp metrobüse binmek zorunda kalıyorlar. Omuzun duvara çarpsa metrobüsün geçtiği yere düşersiniz. Hele pik saatlerde, yani yoğun saatlerde veya metrobüs yolunda bir tıkanma olduğunda ister istemez e, istasyonlar müthiş bir şekilde kalabalıklaşıyor. Ve insanlar metrobüsün geçtiği yola iniyorlar. Büyük duraklarda. Buralarda derhal önlem alınmalı. Bir can yitirdik orada.
Son olarak Cumhur İttifakı'nı konuşacağım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, önce Samsun'a devam edelim. E, biliyorsunuz M H P hem il başkanını görevden aldı hem de milletvekili Erkan Uysal'ı e, kesin ihraç sistemiyle bugün disipline sevk etti. O da diyor ki biz diyor e, Allah'ın bildiğini kuldan saklamayız gibisinden konuşuyor. Partisinde kalacağını söylüyor ama kesin ihraç çıkabilir. E, AK Parti'de e, bu tartışmaları başlatan il başkanını görevden aldı. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan e, konuşurken e, AK Parti'de aday olmayan ya da e, istediği yerden aday olmayanların e, nazlandığı haberlerini alıyorum diyor. AK Parti'ye bu yakışmaz. Zaten belediye başkanı oldum. Kimse beş yıl bana karışamaz. Yok öyle. O devir geride kaldı. Bakın yani Erdoğan diyor ki Cumhurbaşkanı ya beş yıl ben görev aldım. Yok öyle. İstediğim an görevden alırım diyor. AK Parti adayları bunu bilerek göreve başlıyorlar. AK Parti adaylarına oy verecek olan herkese de bunu ifade etmek isterim. Bu ne demek? Devam ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yok öyle dedikten sonra o devir geride kaldı. Yani ben istediğim an onları görevden alırım diyor. <clears throat> Siyasette insanı kibir yıkar. Doğru. AK Parti'de bu kibir yok. Hiç yok biliyorsunuz. Lafım yok gerçekten. Ee, kendi çıkarlarını davasının üstünde tutmak yıkar. Milletin sağladığı imkanlarla yapılan hizmetin e, kerametini kendinde görenlerin bu çatı altında kalma şansı yok. AK Parti'de ben yok, biz varız. Ben başka bir şey söylemiyorum. Gerçekten söylemiyorum. Sizin sorularınızı alayım. Bugünkü yayınımı da bitirdim. AK Parti'de örneğin ben yok, biz varmış. Ee, sizin takdirlerinizi bırakıyorum. Merkel'deki kibir çok canım. Mesela Merkel her gün çıkıyor televizyonda konuşuyor biliyorsunuz yani. Mutlu olmak durumundayız. Umudumuzu hiç yitirmeyeceğiz. iki bin on dokuza girdik. Yeni bir yıl. Her şey güzel olacak. Poşet paraları Çevre Bakanlığı'na gidecekmiş. Bakın yani poşet kullanımının, naylon poşet kullanımının azaltılması çok doğru bir şey. Buna katılıyorum. Ama e, eğer şirket reklamları da varsa fiyat konusunda bence maliyeti e, karşılansa daha iyi olur ama en güzeli gelin e, naylon poşet kullanmaktan vazgeçelim dostlar. <laughs> Sadece o değil ki, buzdolabı değil ki. Yani AK Parti'den önce bu ülkede hiçbir şey yoktu ya. Öyle bir hava var. Zaten biliyorsunuz C H P zihniyeti biliyorsunuz hiçbir yatırım da yapmamıştı. O kadar satılan fabrikalar, şunlar bunlar altmış milyar dolar en küçük ifadeyle özelleştirme. Hepsi biliyorsunuz AK Parti döneminde yapılan fabrikaların satılışından elde edilmişti.
Vallahi C H P'de de böyle bir küçük küçümseme görülse ben itiraz ederim. Hiç merak etmeyin. <laughs> E, her şey biliyorsunuz yetmiş dokuz yıl yok Cumhuriyet döneminde. AK Parti dönemiyle başladı. Her şey ama her şey. E, bütün birikimler oysa gelmişti. Ve Türkiye sınıf atlamıştı AK Parti iktidar olduğunda. Çok ciddi bir ekonomik reform hayata geçirilmişti. Kararlar alınmıştı. Terörde en alt minimum seviyeye inilmişti. P K K'nın başı Öcalan İmralı'ya mahkum edilmişti. Yılda tek tük olay oluyordu, olmuyordu iktidara geldiğinde. Bugün bambaşka. Bütün komşularla o havayla sıfır sorun yaşandı. Ama bugün sıfır sorun. Suriye'den her açıdan Türkiye karlıydı. Ticaretinde, ekonomisinde, tırların geçişinde, vizede, turizmde aklınıza ne gelirse. Bugün sadece kayıp. Taksim Meydanı'na insanlar tepki gösteriyorlar. Ben ırkçı bütün eleştirilere hiçbir zaman amenna demem. Ama o bayrakta o gösteriyi kimse bana makul bulmasın arkadaşlar. Bu ayrı. Ama Suriyeliler burada niye buradalar? Bu soruyu sormalıyız. Yurtlarından niye uzaktalar sorusunu sormalıyız. Ve bunu da hani aşağılayıcı ırksal bir dille değil, neden buradalar konusunda sorgulamalıyız. Bakın, buradakiler yine şanslı. Ben Ürdün'de de gördüm onları. Gittim kamplarına. Felaket. Ama niye bunu yaşadılar? Niye bu duruma geldiler? Bunu görmemiz lazım. Evet dostlar, bir iki soru daha varsa alayım. Yoksa yayını bitireyim ama size tekrar şunu söylemek istiyorum ki lütfen bizim yayınlarımızı destekleyiniz. Ee, biz ancak sizden güç alarak e, yürüyebiliyoruz. E, bu çerçevede YouTube'da olsun, işte e, Periskop'ta olsun, Twitter'da olsun, Facebook'ta olsun lütfen yayınlarımızı paylaşınız. Eğer Patreon'da da desteğiniz olursa iki hesabım var. İkisinden de bana ulaş- ulaşabiliyorsunuz. Ona da teşekkür ederim. Evet dostlar, yarın haftanın son gününde buluşmak üzere. Size iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.